Hayırdır sen uğramazdın buraya pek.
Bir işim düştü de.
Ya, işin düşmese hiç arayıp sormayacaksın ha Baki abi.
Siz de işiniz düşünce bizi arıyorsunuz Çetin. Bizim mesai belli. Ölen olur, aranırız. Yıkama biter, biz ararız. Bu.
Nasıl gidiyor işler? İyi mi bari?
Çok şükür ölen bol bu sıralar. Hava değişimi, yollar kaygan falan. Ben belediyeden bir şey isteyeceğim.
İste ölelim abim senin için ya. Espri. Malzemeler mi azaldı? Pamuk eksikse ölmeyiz ama bak.
Az ama sana yetecek kadar var Çetin. Öleceksen sırf bu yüzden erteleme. Bizim gasilhaneye yeni bir gassal alınsın istiyorum. Olur var mı bu işin?
Tamam.
Nasıl yani? Neden birden tamam dedim?
Zaten konuşulmuştu. Yeni Gassal da bugün yarın gelir.
Yeni bir gassal mi almak istiyordu belediye? Benim neyim eksikti?
Bu sizin yan bina var ya düzenlenen.
Ee?
Orası yeni gasilhane oldu işte.
Neden? Bizimki eski değil mi?
Cenazeler beklemesin diye.
Zaten bir gassal gelecekti yani. Ha?
Evet.
O zaman ben gideyim.
E çay içseydik abi.
Olmaz. Ölen var dışarıda. İş çıktı bana.
Geleceğim bir gün iş yerine abi.
Mümkünse iki ayak üstünde gel.